Posof'un öz kuşburnusu. Derde deva, katkı maddesi yok, organik. Ve bu Posof'un mürebbe elması. Reçelidir. Özelliği mürebbe elması her yerde olmaz. Bu Karadeniz ikliminde olur. Bizim de Karadeniz iklimi olduğundan mürebbe elması meşhurdur. Ve derde deva mide hastalıklarına olsun çok mükemmel bir şifadır. Posof'un balıdır. Derde deva. Ama halk bunu böyle görmüş, böyle benimsemiş. Ama gerçek bal böyle sağılır ama asıl böyle kristallaşır. Posof'un gerçekten bal budur, çiçek balı. Derde deva bu bahçelere anzer balı diye insanlara büyük mevlalarına satıyorlar. Ama Posoflular dernek olarak 80 bin liraya bunu hakiki çiçek balı olarak veriyorlar. Ve geçelim. Posof'un kendi öz has fasulyesi. Bu gördüğün fasulye İzmir'de mahpus tutulup kilosu 25 bin lira değilim ama Posofluların öz Posofluların fasulyesi olduğundan 15 lira. Bu yani bu fasulye şöyle bakarsanız bu fasulye her yerde bulunmaz. İzmir'de bu fasulyenin kilosu 25 bin lira. Bu da Posof'un kendi öz barbunyası. Yani köylü barbunyası çarpımla yapan kendi Posof'un öz maddeli. Yani öz barbunya. Yani bu 15 kağıt. Posof'un bu mısır unu çok meşhurdur. İstediğin yemek kültürleri var, yapılır. Mısır ekmeği de yapılır. Yani her istediğini yapabilir ama geçelim. Bu da Posof'un kaşar peyniridir.
Başkanım yapıyor.
Posof'un kaşar peyniridir. Ve öz öz organik dağlarda, yaylalarda ineklerimizden ve yapılan sütlerden organiktir ve kaşar peynirimiz. Bu Posof'umuzun pestil derler. Erik pestili ya da elma pestili. Bu kompostoluk. Ve Posof'umuzun bu fırın ekmeğidir. Bu yani öz öz kültürümüzü. Bu da Posof'umuzun değişik meyve kültürleri.
Geç kitaplara, ballara.
Geçelim. Kitapları da sen tanıt.
Hoş geldiniz.
Çabuk çabuk. Orada da var şey.
Teşekkür ederim.
Biraz hızlı oraya geçeceğiz abi.
Tarihten edebiyata her türlü konunun olduğu Posof araştırmaları. Bunda da Posof'ta çekilmiş 1890'dan 1970'e kadar Posof'ta çekilmiş nostaljik fotoğraflarımız var. Günümüzde çekilmiş Posof fotoğrafları ve ilçemizin yetiştirdiği büyük değerlerden aşk edebiyatının önemli isimlerinden Posoflu Aşık Sabit Müdavi'nin kitabı ve Yunus Zeyrek hocamızın Posof'un çizgileri. Yine bunda da tarihten coğrafya, edebiyata her türlü konunun bilgi var.
Evet, şu anda yine Ankara Kültür Merkezi'nde Kars Ardahan Iğdır Tanıtım Günlerinde Ardahan'ın ilçeleri bütünüyle katılmış, stand açmışlar. Tabii Posof da hemen hemen Ardahan'ın Çukurova'sı demektir. Hemen hemen sebze meyvenin hepsi yetişmektedir. Posof Belediye Başkanı Cahit Ulgar ve Posof Kaymakamı'nın ortaklaşa yaptıkları güzel bir stand var. Standta bütün az önce de çektik, görüntülerini çektik. Bütün organik ürünler yerel değerlerle katılmışlar. Sayın Başkanım, Ankara'ya ne getirdin? Posof'un neyini tanıtacaksın?
Neyini tanıtacağız? Tabii ki tanıtım gününe katılan illerimiz, ilçelerimiz herkes kendi öz değerleriyle buradaki standlarda yerini almaya çalıştılar. Biz de Posof olarak kendi bölgemizde yetişen doğal organik ürünler dediğimiz 8-10 kalem ürünle buradaki standlarda yerimizi almaya çalıştık. Bunun yanında kültürel değerlerimizle, işte Gülalimizle, Müdavimizle, Posof'un yeni baskı altına aldığımız tarihi coğrafi yapısı ve görsellikleriyle, eski nostaljik fotoğraflarıyla standlarda yerimizi almaya çalıştık. Elbette ki herkes kendi ürünlerini, kendi değerlerini mutlaka en iyisi olduğunu iddia eder. Ama biz iddia ediyoruz ki Posof balı, Anzer balına eşdeğer bir baldır. Tek eksiğimiz tanıtımdır. Posof kuşburnusu Türkiye'de, yani Posof'un yöresel adı Helverde dediğimiz Türkiye literatüründe kuşburnu olarak bilinen ürün, inanıyorum ki Türkiye'nin hiçbir yerinde bu kalitede, bu ölçekte değildir. Özellikle bunlar üzerinde duruyoruz. Fasulyede İspir, Türkiye'de marka yapmış bir yerdir. Ama Posof fasulyesini bir defa tadanlar İspir fasulyesinin önünde olduğunu da bunu görüyoruz. İnşallah bu günlerle, farklı organizasyonlarla bölgemizin gerek yöresel ürünlerini, gerek kültür yapısını inşallah daha güzel tanıtacağız, tanıtmaya çalışacağız. Sizler aracılığıyla da bütün hemşerilerime saygı, selam sunuyorum. Yaptığınız organizasyondan dolayı da size de ayrıyeten teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Sayın Başkanım, geleneksel hale gelmiş Posof Aşıklar Bayramı var. Bu yıl yaptığınız zaman gelecek sene bunun kapsamını genişletecek misiniz? Yani gurbetteki gurbetçi sıraya nasıl davet edeceksiniz? Yani hemen hemen bütün Posofları götürüp orada bir ev yapıp daha evler düşünüyorsunuz, yazlık evler düşünüyorsunuz. Bu projeleri bu sene nasıl hayata sunacaksınız?
Şimdi öncelikle şöyle diyelim. Şimdi festivalleri herkes yapıyor. Belediyeler kendilerine göre bir tarih takvim belirleyerek festivallerini, şölenler düzenliyor. Ama Posof ilçesinde Cumhuriyet tarihiyle beraber başlayan 19 Mayıs Atatürk ve Gençlik Spor Bayramı sanki Atatürk Samsun'a değil Posof'a çıkmış gibi bir hal zaten mevcut. İnşallah biz bu organizasyonu, yani 19 Mayıs'ı çok güçlü bir şekilde yapacağız. Daha sonra Aşıklar ve Türkü Şöleni'ni yine hemşerilerimizin izin ayı dediğimiz Temmuz ayı, yayla ayının olduğu ayda daha güçlü, daha katılımcı, daha hazırlıklı bir şekilde güzel bir altyapı oluşturarak yine Ramazan bayramının mütakibinde, şu anda tarih takvim açıklayamıyorum ama yakın bir zamanda bu takvimi belirleyeceğiz. İyi bir hazırlık yaparak bütün hemşerilerimizi Posof'ta bekleyeceğiz. Hemşerilerimizde daha önceden işte konaklama ile ilgili sorunlar olduğunu, çünkü konaklamayla ilgili sorunların olması mümkün. Niye? Posof 160-170 bin nüfuslu bir ilçe ama 160 bin dışarıda, 8 bin içeride, 8 bin ile 160 bini istihdam etmek kolay bir şey değildir. Ama biz Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Bugün de ne kadar dışarıdan hemşerimiz gelirse gelsin, ev sahipliği yapma adına hiçbir sıkıntımızın, problemimizin olmadığını buradan sizin aracılığınızla duyuruyoruz. İnşallah hepsini yazın Posof'ta, bu güzel beldede, bu güzel memlekette kucaklaşmayı bekliyoruz.
Son bir soru. Posof'un organik ürünlerinin patentini alacak mısınız? Yani markalaştıracak mısınız?
Şimdi biz seçim bildirgemizde de özellikle bu kuşburnuyla ilgili, perverdeyle ilgili, yani bir küçük de olsa bir üretim tesisinin canlandırılmasından bahsetmiştik. Ama Allah'ın izniyle önümüzdeki sene bunu seri hale getirmeyi düşünüyoruz. İnşallah tanıtacağız.
Peki, teşekkür ederim.